Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik, kolay bir yaş pasta tarifi vereceğim. Bu pasta 4-5 kişilik bir pasta olacak. Eğer miktarını arttırmak istiyorsanız ona göre malzemelerin miktarını arttırabilirsiniz. Ben kabımın içerisine 2 adet yumurtamı kırdım. Yarım su bardağı şekerimi de ilave ederek ikisini birlikte çırpacağım. Yumurtam köpük kıvamını aldığı zaman içerisine kabartma tozumu ve vanilyamı ilave ediyorum. Ve kakaomu ilave edip güzelce çırpıyorum. Ardından unumu ekleyeceğim. Ben yarım su bardağı un kullandım. Bu sizin ununuzun çeşidine göre değişebilir. Kekimi güzelce çırpacağım. Ardından kalıbıma alacağım. Benim bu şekilde kelepçeli kek kalıbım var. Eğer sizin evinizde böyle bir kalıp yoksa normal yuvarlak bir borcamda da yapabilirsiniz. Kalıbımın etrafını yağlı kağıtla güzelce kaplıyorum. Bu kalıp dışarıya kek sızmasına sebep olabiliyor. Bu sebeple bu şekilde etrafını kapatıyorum. Harcımı kek kalıbıma aldıktan sonra 170 derecede ısıtmış olduğum fırınıma göndereceğim. Kekimiz fırında pişerken sizinle birlikte keki ıslatacağımız şerbeti hazırlayalım. 1 su bardağı sütüm var. İçerisine sevdiğim bir kahveyi ilave ediyorum. Farklı bir kahve de kullanabilirsiniz. Fakat ben kekte böyle yoğun bir kahve tadı sevmediğim için Nescafe Gold kullandım. Üçü bir arada Nescafe Gold. Sizler istediğiniz bir kahveyi de kullanabilirsiniz. Çözünebilir herhangi bir kahve. Bu çok ağır bir kahve tadı vermiyor. Ama diğer türlü sevenler de farklı bir kahve kullanabilir. Bu şekilde ikisini birlikte çırpıyorum güzelce. Sırada çikolatalı musumuz var. Bunun yapımı da çok basit. Bir paket kremam var. Dediğim gibi eğer fazla porsiyon hazırlayacaksanız 2 paket krema kullanabilirsiniz. Çikolata miktarını, yumurta miktarını ona göre ayarlarsınız. Bu şekilde kremamı güzelce çırpıyorum.
Hacmi artıp sertleştiği zaman siz onu zaten fark edeceksiniz. İçerisine benmari usulü eritmiş olduğum çikolatamı ekliyorum. Çikolata çok sıcak olmayacak. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. İkisini birlikte güzelce çırptım. Kekim fırından çıktı. Biraz soğuttum. Öncelikle kekimi ıslatacağım. Bunun için kelepçeli kalıbımı kullanacağım tekrar. Bu şekilde kalıbımı kapatıyorum ve hazırlamış olduğum şurupla güzelce ıslatıyorum her yerini. Evet, çikolatalı musumuzu da ilave edeceğim. Güzelce yayacağım. Şimdi buzdolabında en az 3 saat bekletmemiz gerekiyor, üzerindeki musun donması için. Evet, 3-4 saat geçti yaklaşık. Gördüğünüz gibi musum dondu. Kalıptan çıkarırken dikkatli olmak gerekiyor. Yavaşça kaldırıyorum yukarıya doğru. Kenarlarını biraz düzeltmek istiyorum. Çok fazla uğraşmayacağım. Bu aşamada gördüğünüz gibi pastamız hazır. Fakat ben biraz görselini güzelleştirmek adına önceden hazırlamış olduğum şeker hamurundan yaptığım süslerim var. Bu şekilde güllerim var. Onları üzerine yerleştiriyorum. Sizler farklı süsleme malzemesi de kullanabilirsiniz. Bisküvi, negro bisküvi kullanabilirsiniz. Damla çikolata kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bu tariften çok memnun kaldım. Umarım sizler de denersiniz. Yapımı oldukça basit bir tarif. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.